Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem huzur getirmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Eğer huzursuzsanız, kendinizi kötü hissediyorsanız bu hazırladığımız kağıdı yanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte çok büyük faydasını göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın ve yanınıza taşıyın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Hayatınızdaki kişi size eğer ki olumsuzluk yaratıyorsa, sürekli sorun yaratıyor ve bundan uzaklaşamıyorsanız, ne kadar gitseniz hep geri dönüyorsanız bu kişiye soğutma işlemi yaparız. Yapacağımız işlem, nokta koyduğum yerlere karşı cinsin adını, doğum tarihini, anne ismini yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde yakın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını çıkartın, dediklerimi yapın. yirmi yirmi beş günlük süreçte sonucunu göreceğizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı şeyler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.